Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda da toplama ve çıkarma öğretiminden bahsedeceğiz. Toplama ve çıkarma öğretimine geçmeden önce öğrencilerin neler bilmesi gerektiği üzerinde duracağız. İlk harf öğretimine başladıktan sonra biz aynı zamanda rakamları da veririz matematik dersinde. Yani bir rakamını, iki rakamını, üç rakamını, tabii ki hepsini arka arkaya değil, bunları birer ikişer gün harflerin arasında ara ara çocuklara hem yaz, yazılışını gösteririz hem de e, okunuşunu öğretiriz. E, aynı süreç içerisinde yine e, ritmik saymaları da yaparız. Ben sınıf listesini oluşturduktan sonra önce biz seviye belirliyoruz tabii ki, hani hangi öğrenci ne kadar e, sayabiliyor. Bunu belirledikten sonra beşer, onar, birden yirmiye kadar, daha sonra sınıf birden elliye kadar, birden yüze kadar sınıfla hep beraber yüksek sesle birer birer bilen öğrencilere, bilmeyen öğrencilere şeklinde saydırarak ritmik saymaları tüm öğrencilerin kavramasını sağlıyoruz. Sınıf listesini oluşturduktan sonra ben herkese soruyorum. Daha sonra mesela tabii şu öğrenciler için çok pozitif oluyor. Birden yirmiye kadar hepsine aynı şeyi beklemiyoruz mesela. birden yirmiye kadar olan beşeri geçiyor. Beşeri sayarsa onlara geçiyor. Bazı çocuklar mesela bunu çok hızlı tamamlıyorlar. Çünkü sürekli basamak atlıyorlar. Basamak atladıkları için onlar için bir pozitif etki oluyor. Bu şekilde uyguluyorum ben ve sınıfın büyük bir bölümü öğrendikten sonra daha sonra toplamaya şekillerle yavaş yavaş toplamaya geçiyoruz. Ritmik saymaları tüm çocuklar kavradıktan sonra birinci sınıfta bilmeleri gereken ritmik saymalar, tabii ki toplamaya geçmeden önce en azından yirmiye kadar rakamların bitmiş olması lazım. Ritmik saymaların bitmiş olması lazım. Daha sonra toplamaya geçebiliriz. Sıfırdan yirmiye kadar birer birer ritmik sayar. Onar onar yüze kadar sayar. Beşer beşer yüze kadar sayar. Sıfırdan elliye kadar birer birer sayar. Sıfırdan yüze kadar birer birer sayar. İkişer yirmiye kadar sayar. yirmiden geriye ikişer sayar ve yirmiden geriye birer sayar. Şimdi toplama yapabilmesi için bir öğrencinin en az yirmi içerisinde toplama yaptırıyoruz birinci sınıfta. Önce ona kadar olan sayılarla toplama yaptırıyoruz. Daha sonra yirmiye kadar olan sayılarla toplama yaptırıyoruz. Bir öğrencinin toplama yapabilmesi
için bir, sıfırdan yirmiye kadar olan rakamları tanıyor olması lazım. İki, sıfırdan yirmiye kadar birer birer sayabiliyor olması lazım. Yine çıkarma yapabilmesi için yirmiye kadar olan rakamları tanıyor olması lazım. yirmiden geriye doğru birer birer sayıyor olması lazım. Yani en az bilmesi gereken bu.
Bunları tüm öğrenciler kavradıktan sonra yirmiye kadar olan rakamları öğrettik. Ritmik saymaları da öğrettik. Toplamaya geçeceğiz. Toplamaya önce şekillerle
Geçiyoruz. Önce ona kadar olan sayılar içerisinde yapıyoruz. ona kadar mesela beş, iki daha, beş, üç daha, beş, beş daha. on parmağımızı geçmeyecek sayılar içerisinde hem parmaklarla hem şekillerle hem de nesnelerle de olabilir. Kalemlerle, oyuncaklarla çocukların burada bir artış gerçekleştiğini, yani üç parmağın yanına iki parmak daha geldiğinde bir artış olduğunu gözlemelerini sağlıyoruz ve daha sonra matematik terimlerini tanıtıyoruz. İşte artıdır, eşittir, toplanan, toplanan, toplam şeklinde. Bunları tabii ki hepsini aynı gün, aynı anda değil, bir süreç içerisinde yapıyoruz. Önce mesela şekilli toplamayı yapıyoruz. Şekilli toplamayı çocuklar kavradıktan sonra e, önce kutucuklar içerisinde oluyor bu toplamalar. Daha sonra e, artı ve eşittir işaretini kullanmaya başlıyoruz. Bunun artı olduğunu, bunun eşittir olduğunu sürekli çocuklara hatırlatıyoruz. Şekillerle toplamayı kavradıktan sonra şekillerin altına artık rakamları yazmaya başlıyoruz. Burada üç elma var, burada iki elma var. üç elma artı iki elma eşittir. Kaç elma yaptı? beş elma yaptı şeklinde yavaş yavaş sayılara geçmeye başlıyoruz. on rakamının içerisinde hani çocuklara şunu kavratıyoruz özellikle. Hani üç ile ikinin toplamı her zaman beştir. Çocuklar ona kadar olan rakamları artık hani parmaksız yavaş yavaş ezberlerler. beş, iki daha yedi, iki, iki daha dört, beş, beş daha on. Bunları ne kadar çok tekrarlarsak o kadar çabuk ezberleyeceklerdir. Bir de mutlaka hani her seferinde beşe beş eklediğimizde bunun on olduğunu onlara hatırlatmamız lazım ki akıllarında tutsunlar. Hani öyle diyeceğiz çocuklar, bakın üç ile ikiyi topladığımızda her zaman beştir. Bu değişmez. Daha sonra toplamada yer değiştirme var. iki, üç daha beş şeklinde. Dediğim gibi hani bu uzun bir süreç. Bu süreç içerisinde şekilli toplamayı gösterdik. Rakamlarla ona kadar toplamayı gösterdik. Bir de rakamlarla ona kadar toplamayı gösterdikten sonra yirmiye kadar olan sayılar içerisinde toplamaya geçiyoruz. yirmiye kadar olan sayılar içerisinde de şimdi on iki parmağımızı ve beş parmağımızı aynı anda gösteremeyiz. O zaman ne yapacağız? Büyük sayıyı seçeceğiz. Yani on ikiyi seçtim. on iki cebimde, on iki aklımda, on iki bende. Genelde ben şey diyorum, hani on ikiyi kendime gösteriyorum. on iki bende diyorum, üstüne beş sayacağım. on ikiyi kendime gösteriyorum. on iki ben diyorum. on ikiden sonra ne gelir? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İşte biraz önce söylediğim gibi yani yirmiye kadar çocuk ritmik sayma yapamıyorsa toplamayı da yapamaz. on ikinin üzerine beş saydık. on iki burada, üstüne beş daha ekleyeceğim. on ikiden sonra ne gelir? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on ikiyi neden söylemiyoruz? on iki zaten burada var.
O yüzden on ikiden sonraki sayıyla başlayacağım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi şeklinde bir sonraki sayıdan üstüne sayma yaptırarak yirmiye kadar olan rakamları kavratıyoruz. Ha, şu şekilde yazarak e, mesela ona kadar olan rakamların toplamını, yirmiye kadar olan rakamların toplamını zaten matematik kitabında yer alıyor bunlar. E, ders kitaplarında ezberlemelerini sağlayabiliriz. Yani e, hatta saymalarını isteyebiliriz. Mesela dokuz bir daha on, sekiz iki daha on, yedi üç daha on, altı dört daha on şeklinde ya da bir dokuz daha on, iki sekiz daha on şeklinde hani bu rakamları ezberlemelerini isteyebiliriz. ona kadar olan sayıları zaten ezberledik. Üstüne saymayı da öğrendik. Şimdi alt alta toplamaya geçtiğimiz zaman önce tek basamaklı sayıları alt alta toplarız. Sonra iki basamaklı sayılara geçeriz. İki basamaklı sayılarda yine on ikinin üstüne dört sayıp on altı diyebiliriz. Ya da e, bu süreç zaten hani ona geldiğimizde sıfırı verdiğimizde onluk ve birlikleri de öğretiyoruz demiştim ya. Şimdi bu aşamaya geldiğimizde çocuk bu tarafın birlik, bu tarafın onluk olduğunu zaten biliyor olması lazım. Bu şekilde birlikleri toplayabiliriz diye gösterebiliriz. Yani yedi iki daha. Çocuklar ona kadar olan rakamları daha önceden ezberledikleri için bu tarz toplama onlara daha kolay gelecektir. yedi iki daha dokuz. Birin altındaki rakam normalde sıfırdır ama sıfır yazılmaz. O yüzden biri direkt aşağıya indiriyorum şeklinde anlatabiliriz. Birlikleri alt alta olan sayıları bir. Burada da yine alt alta olan sayıları bir. Burada yazı yazarken özellikle rakamları alt alta yazmalarını tam alt alta gelecek şekilde, mesela bu tekli rakamlarda da birlik tarafına yazmaları gerektiğini ifade ederiz. Bunların dediğim gibi hepsini aynı gün aynı süreç içerisinde öğretmeyiz. Önce tekli rakamları öğretiriz, sonra ikilileri öğretiriz, sonra bu şekilde ikilileri öğretiriz ve hepsini sık sık tekrar ederek, daha sonra karışık bir şekilde hepsini yazarak ve sürekli tekrarlayarak çocukların büyük bir bölümü kavrayana kadar bunları sürekli tekrar ederek, hatta her toplamanın başında ben mesela tahtaya şu soruları yazdım. Önce kendim bir iki tanesini örnek çözerim. Derim ki bakın bu bu şekilde çözülüyordu, bu da bu şekilde çözülüyordu. Kalan kısımlarını da siz çözün diyerek bu şekilde çocukların yapmalarını sağlarım. dört iki daha altı, dört iki daha altı, tam altına gelecek şekilde yazıyoruz çocuklar. Rakamlar alt alta gelmezse işlemimiz yanlış olur diyerek belirtiyoruz. Çıkarmayı da yine aynı yol üzerinden izliyoruz. yirmiden geriye kadar ritmik saymayı çocuğun bilmesi gerekiyor. yirmiye kadar olan rakamları bilmesi gerekiyor.
Önce ona kadar olan sayılar içerisinde çıkarma yapıyoruz. Yani beşten iki çıktı, üç kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. Ya da yediden beş çıktı, iki kaldı şeklinde parmakla, şekille, yan yana ona kadar olan sayılar, ona kadar olan sayıları kavradıktan sonra yine yirmiye kadar olan sayılar içerisinde biraz önce söylediğim gibi büyük sayıyı, yani büyük sayı zaten çıkarma işleminde üstte olması gerekir. Yani şu şekilde gösterirsek mesela on yediden dört çıkartalım. yirmiye kadar olan rakamlara geçtik. on yediden dört çıkartacağımızda yine on yediyi kendime alacağım ama bu sefer geriye gitmem gerekiyor. Ee, tabii ki bu e, hani önce ve sonra konusu da var. Şimdi daldan dala atlıyormuşum gibi oluyor ama e, bu süreç içerisinde aynı zamanda hani çocuk geriye doğru ritmik saymayı bilecek ama hani on yediden önce ne gelir diye soracaksınız e, tabii ki çocuğa. E, çocuk bunu nasıl bilecek? Bu konulara gelmeden önce yine aynı zamanda matematik konularının içerisinde önce ve sonra gelen sayılar var. Yani on altıdan on yediden önce ne gelir? on altı gelir. Sonra ne gelir? on sekiz gelir diye. Bakın bunların hepsi toplamaya geçiş için birer süreç. Müfredat buna göre uygun bir şekilde hazırlanmış. on yediden önce biz ne diyorduk? Geriye doğru ritmik sayacağım. on yediden önce ne diyorum? on yedi bende, on altı, on beş, on dört, on üç şeklinde yirmiye kadar olan çıkarmaları da geriye ritmik sayma yaptırarak bu şekilde yapmalarını sağlıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Toplama ve çıkarma öğretimini bu şekilde uyguluyoruz. Dediğim gibi en önemlisi ilk etapta ritmik saymaları ve rakamları tanıyor olmaları.